Derin Su. Selam. Arkadaşlar size de selam. Biz şöyle bir gezi yaparken Derin Su'yla bir ay köpek var. Bir denize bakalım dedik. Derin Su <laughs> yalnız bu şekilde ayaklarını sokamazsın sen.
Tövbe.
Ay kıyamam anneciğim ya. Yüzüne bakayım bir Deroş. Arkadaşlar Derin Su'yu dün bir şey ısırmış. Burası kıpkırmızı olmuş maalesef. Derin Su denize girilmez gibime geliyor annem ya. Hmm, sana da selam. Korkuyorum ama çok da seviyorum. Hadi gel bir bakalım bir.
Anne.
Efendim.
Ama üstüne yapmış, üstüne giriyor.
<laughs> Deniz... <laughs>
İşte girelim mi?
Şu an sen giremezsin. Hele bu şekilde hiç giremezsin Derin Su.
Ama istiyorum.
<laughs> Hadi bir bakalım mı bir denize, bir bakalım soğuk mu?
Anne, anne çorabımı çekiyorum da.
Bence artık girilmiyordur. Bence otur şuraya hadi. Şuraya otur, tamam mı? Çıkart burada. Hiç kimse yok sana. Hatta gel gel oraya oturma. Gel gel gel. Şu şezlonglardan birine otur gel. Gel. Şu şezlonga oturur musun? Silk elini, hiçbir şey olmaz. Silk silk silk. Gel şuraya oturmak ister misin?
Ya anne bak. Ne?
Şuraya oturmak ister misin? Hadi gel oraya otur, orada çıkart bakalım çoraplarını.
Oturun.
Bir deniz kontrolü yapacağız arkadaşlar. Eğer girilebiliyorsa.
Anne, anne, hatta bunlar canlı.
Ne?
Çok böcekler.
Böcek mi?
Evet.
Burada pek böcek olacağını zannetmiyorum Derin Su ya.
Yes.
Dur bir bakalım arkadaşlar. Derin Su sen ayakkabılarını çıkart da dur. Ben kontrol edeyim, olur mu? Hava sıcak ama denize giriliyor mudur bilmiyorum. Aa, çok güzel görünüyor bu arada. Tertemiz. Ve wow. Yani. Ay, soğuk Derin Su ya. Ben girebilirim ama bence sen giremezsin.
Ben de gelirim.
Soğuk ama.
Ben de gelirim.
Bu havuzun gibi değil ki. <laughs> Deniz şu <laughs> denize girmek için resmen soyunuyor. O şekilde giremezsin. Sadece ayaklarını sokabilirsin. Gel. Gel hadi yürüyelim. Çoraplarını bıraksana. <laughs> Uçuyor mu?
Ama
Dur Derin.
evet.
Arabanın anahtarını kaybetmeyelim de. Başka bir şey istemiyorum, tamam? <laughs> Hadi bak bakalım bir. <laughs>
Ben de ben de giderim.
Ne? Girebilir misin? Soğuk değil mi?
Ben
Soğuk değilmiş derin suya göre, vay be. Aslında evet, bana göre de çok soğuk gelmedi ama aa, sanki ayağım alıştı şu an iyi. Ay çok güzel. Derin su, o zaman şey yapalım mı? Mayolarımızı getirelim, denize girelim. Ne dersin?
Olur.
Olur mu? Bence de ya, yapacak bir şey yok. Ama burada hiç kimse yok. Geçtim biz oraya gidelim, olur mu? O tarafta girelim. Burası çok sakin ya. Ben sakin denizden korkarım. Hiç kimse yok burada. Karşısı Bozcaada arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Gerçekten de soğuk değil, evet. Kız elbiseni çık çık deniz. <laughs> Allah'ım. Dalga çarptı. <laughs> Derin su. Derin su bak düşersin anneciğim. Gel bu tarafa doğru. <laughs> Hadi gel biraz yürüyelim mi? Yapma anneciğim, yapma.
Yine ıslandı.
Çamaşırım ıslandı. Olsun, yapacak bir şey yok. Eve gidince değiştiririz.
Mayomuzu alalım dedim.
Karavanlar hala var. Ne?
Ee, anne, e, mayomuzu getirelim. Buraya gidelim.
Mayomuzu getirip girelim. Bence de olur ya. Hiç havuzla uğraşmayalım, olur mu?
Tamam, olur.
Can yeleğini alalım, mayonu alalım. Hemen mayolarımızı giyip çıkalım, olur mu? Ben suyu çok beğendim. İnşallah diğer tarafta böyle ılıktır. <laughs> Ya çok mu seviyorsun deniz su, derin su? Denizi mi daha çok seviyorsun, denizi şey mi, havuzu mu?
Evet.
He? Bugün denizdi, dün havuzdu.
Anne, anne, babam demeden hemen giderim.
<laughs> Babam bir şey demez ki. Bir şey demez. <laughs> Çocuk yaşıyor şu anda. <laughs> Oh, esiyor ama biraz dalga da var. Derin su, dalga öğleden sonra duruluyor aslında biraz. Acaba akşama doğru falan mı gitsek? Ay çok... Ay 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 kızım. Ay Allah seni ne yapmış? <laughs> Derin su denize düştü.
Evet.
Derin su. <laughs> Çık derin su, çık, ıslandı her yerin. Nasıl arabaya tutacağım ben seni böyle? Her yerin ıslandı. Ya derin ya. <laughs> Çok uzaklaşma, ayakkabıların orada kaldı. <laughs> Bak gene düşersen karışmam. Tamam mı? Karışmam. Derin su sanki burası biraz derin ha. Fark ettim de. Burası derin gibi. Plajda sadece üç kişi kalmış arkadaşlar.
Çok güzel anne.
Bütün tatilciler gitmiş.
Anne sıcakmak istiyor.
Üstünü çıkarıp girmek mi istiyorsun?
Evet.
Ama buna izin veremem. Hadi gel mayolarımızı alıp gelelim, vazgeçtim. Hiç beklemeyelim. Gel alalım gelelim şurada girelim ya. Zaten diğer tarafta insanlar var ama biz burada girelim, olur mu?
Ya ayağımı yıkıyor.
<laughs> Bir şey olmaz. Gel, onlar dökülecek, deniz kumu dökülüyor ayağından. Gel gel. Düşeceksin. Yine düşeceksin. Gel buraya. <laughs> Düşeceksin Derin.
Anne ayaküstüne bak.
Bakayım. Ay minik ayaklar. Minik minik ayaklar. Oo Derin Su çok güzel oldu.
Baba.
Biz eğlenmeyi çok seviyoruz arkadaşlar. Her şeyi eğlenceye çevirebiliyoruz. Kızımla beraber değil mi Derin Su? Evet.
Sonra babam.
Yaz boyu denize gelip oynamadığı kumla ayaküstü şu an oynayası geldi. <laughs> Hadi gel malzemelerimizi getirmeye gidelim çabuk bence. Hadi. Derin. Hadi anneciğim. Biz malzemelerimizi getirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Denizin tadını çıkartmamız lazım. Deniz çok güzel. Gerçekten de ilk etapta bir soğuk geldi ama sonradan e, sıcaklaştı. Niye bilmiyorum ama bayağıdır da yani yaklaşık bir aydır da denize girmiyoruz. Denize girelim artık. Birazdan videomuza devam ederiz. Görüşmek üzere.